E, bu kadar çabuk gelmiş olamazlar herhalde değil mi?
Yok sanmam. Hoş geldin.
Ne haber? Şişt, dur, ne yapıyorsun ya?
Annem evde yok.
Ha öyle mi?
Bunlar bana mı?
Yok şey aldım ya bu yan taraftaki sidikli Safinaz aldım bunları. Şimdi benim yolumu falan gözlüyordur da. Ah! <laughs>
Ver. Çok güzellermiş.
Eve gitmeden önce bir yüzünü göreyim dedim.
Çok iyi yaptın. Benim de aklım hep sendeydi, düşünüyordum.
Hmm. Hayırdır, neyi düşündün?
Yani şu annemin bana hediye aldığı hani tatil biletleri var ya.
Tatil paketi.
Hı.
Ee?
Acaba diyorum onu nikahtan önce kullansak mı? Hı? Gideriz seninle şöyle uzağa. Baş başa. Kafamızı dinleriz. İstersen başvurumuzu da oraya alırız. Böyle kimseler olmadan nikah kıyarız. Ha?
Sen niye bu kadar kimselerin olmamasını istiyorsun ki?
Ne bileyim öyle bir engel çıkacakmış diye korkuyorum.
Bana bak. Öyle kafanı saçma sapan şeylerle bulandırma. Öyle bir şey olmayacak. Duydun mu beni? Hı? Öyle şeyler olmayacak. Her şey çok güzel olacak. Oo, merhaba kızlar.
Merhaba. Hoş geldin.
Eyvallah.
Aa, Şeref geldi.
Ulan bir projektörümüz eksikti. O da tam oldu.
E hadi gir içeri.
Yok yok ben şey yaptım seni, seni gördüm ben gidiyorum. Yeter kafi yani.
İyi. Peki o zaman teklifime ne diyeceksin?
Onları biz sen seninle yarın uzun uzun konuşuruz. Tamam mı? Hadi gir içeri.
Siz beraber değil miydiniz?
Beraberdik.
Niye ayrı ayrı geldiniz?
Bundan sonra böyle.
Ne işin var burada?
Senden sonra Burak da sattı beni. Ailem, ortağım hepsi dışladı. Gidecek yerim yok. Nefes alacak, kıpırdayacak halim kalmadı. Sen çeneni tutmadın diye oldu bunların hepsi.
Senin iş bilmezliğinden oldu hepsi. Senin beceriksizliğinden.
Senin kardeşliğinden! Kardeşliğinden! Beni kurtarmaya mecbursun. Duydun mu?
Hayır değilim.
Benden çaldıklarını bana geri vereceksin.
Senden bir şey çalmadım ben. Seninle birlikte iş yaptık, sen de eline yüzüne bulaştırdın. Beni de sen mahvettin, bırak!
Hapse giremem. Hapse girmek istemiyorum. Para vereceksin bana.
Seni hapisten çıkaracak bir param yok.
O zaman yurt dışına kaçar!
Ya manyak mısın be? Allah Allah! Ulan ben yurt dışına çıkamıyorum. Seni nasıl kaçırayım? Senin yüzünden ben de burada mahsur kaldım.
İstersen gidersin sen. İstersen gidersin. Tahsilat için buradasın değil mi? He? Doğruyu söyle. Beni kurtarmaya mecbursun. Ben nefes alamıyorum. Sana da nefes aldırmam. Duydun mu?
Tamam.
Kurtaracaksın beni!
Tamam be! Tamam! Sana para vereceğim. Ama sen de benim hayatımdan defolup gideceksin. Tamam mı? Barış. Defol git.
Ne o? Güneyden kopya mı çekiyorsun? Bu ne ya? Bu ne, beni öldürecek miydin? Söylesene ya, beni öldürecek miydin? Ne bu silah ya?
Saçmalama, hadi çık git evimden.
Beni öldürecek miydin ya?
Öyle bir şeyi neden yapayım?
Sen bu silah ne o zaman ya? Beni... Ha? Söylesene ya, öldürecek miydin beni?
Hayır, öyle bir niyetim yok.
Sümer Tezkan'a baktım benim eski bir şey olur da tanıdık olur da. Kendisi evde yok mu?
Yo, buradaydı dün akşam.
Hı. İyi tamam hadi kolay gelsin.
Olabilirsiniz.